Kardashev ölçeğinin zirvesinde, zeka ve teknolojinin hayranlık uyandıran potansiyelinin bir kanıtı olan Tip I medeniyeti yer alır. Bu galaktik mimarlar, yalnızca bireysel yıldızları değil, tüm galaksileri kozmik enerji santralleri olarak kullanarak, bizim anlayışımızı gölgede bırakan bir ölçekte enerjiyi kullanma yeteneğine sahiptir. Bir an için uzay zamanın dokusunu manipüle edebilen, yıldızları istediği zaman yakıp söndürebilen bir medeniyet hayal edin. Bu, imkansızın gerçeğe dönüştüğü bir alem olan Tip I medeniyetinin alanıdır. Böyle bir medeniyeti anlamak için, insan merkezli ön yargılarımızı, enerji ve teknoloji hakkındaki sınırlı anlayışımızı bir kenara bırakmalıyız. Yıldız İmparatorlukları, yıldızların gücünden yararlanmak. Bir T medeniyeti için yıldızlar, yalnızca uzak ışık noktaları değildir. Onlar, alınmaya hazır enerji kaynaklarıdır. Yıldızları çevreleyen, enerji çıktılarını yakalayan devasa yapılar hayal edin. Fizikçi Freeman Dyson'ın adını taşıyan bu Dyson küreleri, Güneş sistemimizdeki en büyük gezegenleri bile gölgede bırakacak devasa mühendislik başarıları olacaktır. Bu mega yapılar birçok biçim alabilir. Geniş enerji toplayıcı sürüler, yörüngede dönen platformların karmaşık ağları veya yıldızı tamamen saran katı kabuklar. Biçimleri ne olursa olsun amaçları aynıdır. Bir yıldızın muazzam enerji çıktısını yakalamak ve dönüştürmek. Ancak bir tip I medeniyetinin hırsı burada da durmaz. İhtiyaç duydukça hızlandırarak veya yavaşlatarak yıldız evrimini kontrol edebilirler. Hatta yeni yıldızları ateşleyerek sürekli büyüyen çabalarını beslemek için kendi yıldız yuvalarını yaratabilirler. Galaksi onların tuvali ve yıldızlarda fırça darbeleri olur. Kara delikler, akıl almaz enerjinin kozmik motorları. Yıldızların ötesinde daha da egzotik enerji kaynakları bizi çağırıyor. Kara delikler. Bir zamanlar göksel uçurumlar olarak düşünülen bu kütle çekim canavarları, yeterince gelişmiş bir medeniyet tarafından güçlü motorlar olarak kullanılabilir. Dönen bir kara deliğin ergosferinden enerji çıkarmak için teorik bir mekanizma olan Penrose süreci neredeyse sınırsız bir enerji kaynağı sağlayabilir. Bir kara deliğin yörüngesinde dönen, dönüşünden enerji çıkaran yapılar hayal edin. Muazzam yerçekimi kuvvetlerine meydan okuyan bu yapılar, ölçek ve tutku açısından herhangi bir Dyson küresini gölgede bırakacaktır. Evrendeki en uç ortamlarda ustalaştıklarının bir kanıtı, medeniyetin teknolojik hünerinin anıtları olacaklardı. Tek bir kara deliğin enerji çıkışı, etkili bir şekilde kullanılarak tüm bir galaktik medeniyete güç sağlayabilir. Ve çoğu galaksinin kalbinde gizlenen süper kütleli kara deliklerle bir tip I medeniyeti neredeyse sonsuz bir güç kaynağına erişebilecekti.
Dördüncü bölüm, Galaktik Şebekeler, Kozmosta bir ağ örmek. Tek tek yıldızlar ve hatta kara delikler, Tip A medeniyet tarafından öngörülen geniş bir kozmik güç şebekesindeki düğümlerden başka bir şey değildir. Tüm galaksilere yayılan, yıldız enerji santrallerinden uzaktaki merkezlere enerji taşıyan bir enerji kanalı ağı hayal edin. Bu enerji şebekesi, kavranması imkansız bir ölçekte bir mühendislik harikası, medeniyetin uzay, zaman ve evrenin temel güçleri üzerindeki hakimiyetinin bir kanıtı olacaktır. Bu kanallar birçok biçim alabilir. Odaklanmış enerji ışınları, uzay zamanda uzak noktaları birbirine bağlayan solucan delikleri veya hatta kozmik dokunun kendisinin manipülasyonları. Enerji akışı, galaksiyi kaplayan bir zekanın görünmez eliyle yönlendirilen, kozmik güçlerin bir senfonisi olan dikkatlice düzenlenecektir. Bu birbirine bağlılık, kozmosun derinlemesine anlaşılmasını sağlayacaktır. Galaksinin dokusuna işlenen medeniyet, çevresiyle bir olacak, etkisi galaktik ölçekte hissedilecektir. Beşinci bölüm, Karanlık Maddenin Gizemi, Bilinmeyene Dokunmak. Belki de en ilgi çekici olasılık, karanlık maddenin alanında yatmaktadır. Aletlerimiz tarafından görünmeyen ancak evrenin kütlesinin büyük çoğunluğunu oluşturan bu gizemli madde, akıl almaz enerji rezervlerinin kilidini açabilir. Biz daha yeni karanlık maddenin doğasını anlamaya başlasak da, bir tip ot medeniyeti onun sırlarında ustalaşmış olabilir. Uzayın uçsuz bucaksız mesafelerinde kısa yollar sunan kararlı solucan delikleri oluşturmak için karanlık maddeyi manipüle edebilirler. Hatta karanlık maddeyi doğrudan kullanılabilir enerjiye dönüştürmenin yollarını keşfederek, hayal edilebilecek her şeyin ötesinde bir güç kaynağına erişebilirler. Çıkarımlar şaşırtıcı. Karanlık maddede uzmanlığa sahip bir medeniyet, sıradan madde ve enerjinin sınırlarını aşarak evreni kendi isteğine göre yeniden şekillendirebilir. Kozmosun sırlarının kilidini açabilir, yaratılışın gizemlerinin çözülmesini sağlayabilir. Tamamen teorik olsa da bir tip Ö medeniyet olasılığı hayal gücümüzü ateşliyor ve bizi olasılıkların sınırlarını yeniden düşünmeye zorluyor. Bu, kendimizi ve evreni dolduran, ginzin, galaksileri şekillendiren ve en çılgın hayallerimizin ötesindeki güçlere hükmeden kozmik mimarlar arasındaki uçurumu hatırlatan bir gerçektir.